Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Divinity Original Sin 2 ile karşınızdayım. 2.5 bölüm 2.5 yazacağım. Çünkü birazını oynadım ama YouTube'a yüklememişim. Yayında oynamıştım. Yükledim diye düşündüm ama yüklememişim nedense biraz oynayıp. O yüzden 2.5 olacak. Çok bir şey oynamadım. Çok kaçırılmış bir şey yok. Anlatacağım zaten oyun içerisinde kaçırdığım şeyleri. Gerçekten yani oynamayı da özlediğim bir oyundu. Bir çay kahve tavsiye ediyorum. Böyle kendinizi kaybedip böyle keyifli bir şekilde izleyebileceğiniz bir oyun. Tam o tarzda bir oyun. O zaman başlayalım. Ben yaptığım şeyleri anlatayım. Şimdi Escape from Fort Joy'dan kaçma görevi var. Birkaç tane seçenek var burada. Birisine böyle yardımcı oldum. Bir kafesten çıkmasına yardım ettim bir kişinin. Onun sayesinde bir harita var şu anda. O tarafa doğru gidiyorum. Burası olması lazım. Yanlış bilmiyor isem. On map dediği gibi. Aa, burasıymış aslında. Neyse. Bu var. Ben nereye gidiyordum o zaman çok hatırlamıyorum. Bakalım. Okay. Teleporter'a gidiyormuşum. Gavin'le konuştum. Sorcerer Gavin'le konuştum. Büyücü Gavin'le. Bana teleport olarak ışınlanıp kaçabileceğimizi söyledi. Onunla alakalı bir şeyler topluyorum burada. Buralara bakalım o zaman. Direkt başlayalım. Bir de bir büyücüyle görüştüm. Kendi karakterimin. Bana bir şeyler söyledi. Şu an çok hatırlamamakla birlikte. Onunla alakalı da bir şeyler oldu. Neyse, burada ne varmış? Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bir şey yok. Evet. Ben burada bir iki bir denedim aslında şimdi hatırladığım kadarıyla. Ama bunlar biraz beni sıkıntıya sokan karakterler oldu. Hatırladığım kadarıyla. O zaman nasıl yapalım? Evet, bu arkadaşımız Backlash, Adrenaline, Flash Sacrifice.
Böyle 3'e basalım o zaman. Şöyle yürüsün. Sanki atabilmen lazım onu ya. Bunlar çok yan yana kaldılar ya. Bu arkadaş bayağı savaşçıydı. Fortify. 11 Physical Armor. Fortified kalsın. Kendine bas ya. Çok iyi. Bu nasıl bir timsah ya? Işınlanabilen timsah. Evet. Fossil Strike. Şunu atalım o zaman. Ya bize de vurdu Allah'ım ya. Bir de şunu at. Evet, hepsine vuruyor. Yürü, burn gitsin. Şimdi Searing Daggers, Fossil Strike. Bunda da benzer şeyler var. Şöyle atsın, bir fosil atsın. Fosil buydu pardon. Çok iyi. Ama canları gitmiyor ki, adama neler yaptım. Baksana ya. Kesinlikle blocked. Bari böyle bir şeyler at ya.
Yield to none.
Kaptan Amerika. Yok, bunlar zor ya. Öldür zaten şimdi. Tamam, o zaman buradan dönelim biz. Ne ya?
Buradan dönelim. Burada bir resistance varmış. Alexandrian Dallas executed other rebels in order. Find the dissident magisters. Ne demek olduğunu bilmemekle birlikte soralım.
The man looks for a moment at the corpse at his feet, then turns back toward the nearly finished coffin, bloodied hammer in hand.
Don't feel too bad. Fella had no decency. If you don't have that, you don't have anything to live for. Maybe they're onto something then.
He nods at you and turns back to his handiwork.
Bu resistance
Bastard.
alakalı olarak kiminle görüşebiliriz?
Fool.
Bana mı tükürdü onu da anlamadım ama. Ha, Gavin burada. Şu Gavin'e söylesek.
So, what's the news? Hurry, eh?
Ya ne yapacağım orada timsahlar mimsahlar var ya. Onu nasıl alayım ben? Şöyle yukarı doğru gidelim.
The woman is scrabbling at her throat, as though she can hardly breathe.
Don't like the game, Topsy, you can fold.
Don't touch me. You're too close. This can't do you. You seem fine.
Her hands move again to her throat. She seems to try to make...
Right hand, my winker. Fella's got more right hands than an octopus.
Arkadaşlara bakalım bunlar kimmiş.
I call court, pay up. Looky, looky here, mates. A fresh fur. Why don't you join us in a round of cards? Chuff to you, chip.
Oynayalım bakalım, merak ettim.
You glance at your hand. Two purple monarchs. A hard hand to beat.
Quiet the hand, Freshie. Unfortunately, 2 is less than 5, and that's how many purples I've got. I reckon that makes me the winner. I'll be having your fee then.
Çok dolandırıcı bir adama benziyorsun.
I'm sure the Reds told you. No one gets along without paying the interment fee. So, let's make this easy. Empty your pockets. Now, why would I go and do a thing like that, Freshie?
Irkçılık. <laughs>
I don't owe you nothing. Oh, take a hike then. And by the by, you ought to find Griff in the kitchen. He's always...
İyi bir şey yapmadı, iyi adammış.
Huh? What are you doing here? Thought Griff had you making the rounds inside.
Oh, hey, you're right. You look just like...
Griffin Griffin diyor Kitchen'da diyor ama Griffin ya da Griff mi dedi? Hiç göremedim öyle birisi. Ha, burada birisi varmış, bakalım.
I ain't watching. That's your fifth blue chest to this room.
Brother Bre.
Greetings, child. I find myself in your so-called divine lands, yet I feel his absence deep in my heart all the same. No disrespect, eh? I'm used to calling all the divines offspring that way.
A little respect for Griff's right hand, Topsy.
Yani boş yapıyor o da. Bu ne diyormuş?
You there? I'm looking for an inmate. He wears a large bronze ring with a dragon stamped into it. Name of Migo.
Bir suçlu arıyorum. Bir kaçak var sanırım. Migo isminde bir yüzüğü varmış. Ejderha
Have you seen him?
gördüm mü diyor. Özür dile. Görmedim de neden baktığını sor. Merak ettim niye?
None of your business, inmate. Find me if you hear of a
Sana ne lan dedi. Bu tabi bu şey, bunlar Magister. Bizim şey
I told him at noon exactly.
bir nevi sahip gibi bir şey.
Didn't I?
Bakın bunu atsam ne olur?
Vara, she ain't coming back.
Ha. Aa, sevmediler beni.
Supplicants.
If you don't like the game, Topsy, you can fold.
Konuşalım. Bunlar
A fella can't hear himself think with all this racket. You hear that, Farah? You got to cut that out. What's happened to you? I had sympathy at first. A mum calling after her dead child's a sad sight. But even sympathy has its limits. Well, if Irma's still about, I'm known her all my life. Her little girl Irma, too. Farah was a straight-shooting woman in those days, but now she's madder than a cuckoo and twice as loud. What else do you call hollering after a ghost? That child of hers she's shouting after has been dead and buried a month over.
tabii kesinlikle yoktur öyle şeyler.
Killed by a voidwoken back in our home, and there ain't no amount of hollering that'll bring her back.
Where is he?
Alalım ya. Bir içelim bakalım bir ne olacak.
Pipe down, Farah. It's time to accept reality.
Frank oldu.
A little respect for Griff's right hand.
She ignores you and continues calling out for her Irma.
Kadın gitmiş hakikaten birazcık. Bakalım. Sen kimsin?
You see them, miss? Bishop Alexander and the Hammer herself. They were so close, almost within arm's reach.
A traitor cannot be murdered. A traitor can only receive their due. Easy enough to say in times of peace, but look around. We're standing on the edge. The Voidwoken are coming, miss. And it's only the divine order that can...
Void Woken kim ya? Neye inanıyorsun sen ya Allah aşkına?
Saw 'em, didn't you? The Hammer and Alexander. They gave that... It's quite the scene.
Neymiş bu olay ya?
The bishop himself and his right hand laid down the law on a traitor among our own ranks. One of the last lizard magisters left.
Bishop himself.
Burst into quite the bloody mess, she did.
Ne bu olayı ben tam anlamadım.
Bishop's the son of the dead divine. Don't know when we'll get a new one, but Alexander's looking after. And the hammer's a solid sort. Don't take no guff and don't stand for no idling. Earned that name for a reason, she did. When you give up the darkness that's inside you. Take your fault, they're working on a cure for you even now. Got some good leads, so I hear.
Oğlum hala bana kürmür diyorsun.
You can trust Dallas to take care of it. During the time of Lucian, of course. When we lost him, well, it only made sense to see his will through. Lucian gave his life to protect Revachol.
Böyle bir yer Divine sever mi ya?
If we let the void... Fort Joy ain't no summer camp. No one said it were. Can't for certain. But I reckon when God himself gives his life to protect you, you don't. So that's what we do.
As you approach the blacksmith, you feel a bony hand on your arm. Fane leans in and whispers.
If it would be acceptable, I have an inquiry for this human. It is of a... And if it would not be acceptable, well, that would render this entire conversation rather awkward.
Konuş.
Fane approaches the blacksmith and quietly speaks to her. You can't overhear much, but he seems to be gesturing towards her head an awful lot. Fane's words are quiet, but you hear the blacksmith repeat, "Face Ripper?"
What is it with creeps like you and Master Niles? I told him to slither back to his dungeon, and you can get too.
Fane backs away, scratching his head.
<laughs>
It seems that didn't go as he'd expect. Amidst a crowd of screws, bolts, and scraps of metal, the woman is manipulating
And what you after?
a grin cracks.
Sure thing.
Bir şeyler satıyor.
Peki. Evet, gold.
Get bent. I ain't. Just seeing how it's made. She's clever, Dally.
She looks up.
You looking to buy something? All manner of things.
Bakalım. Ha, neyleri varmış şimdi? Bunlar bizim. Bir şeyler satsam aslında fena olmaz. Ne bu? Ben bunları satmak için aldım herhalde. Bedroll'lar kalsın. Cooking pot kalsın. Bunlar da kalsın. Accept. Para ayarlamam gerekiyordu. Hay arkadaş ya. 100 ilişki oldu ama en azından. Aa, indirim yapıyor. Bayağı güzel indirim yapıyor. Ha. Şimdi bunlar niye böyle 5 arası var ki bu kadar? Bunlar neymiş? Kitapları falan filan var. Okey. Bende çok para yok. Bir büyücü var. Kılıç kalkan falan kullanıyor. Var mı kılıç kalkan falan? Bende yok galiba. Öyle önemli güzel şeyler. 3 Magic Armor. Ver bunu. Tamam. Yani, abi şimdi ben buradan hırsızlık mı yapabiliyorum? Hmm. Aa, desene. Ha, arkaya geçemiyor muyum ya? Bu ne? Bir şey yok. Ha, bir şey yokmuş zaten. Eh ama bir şey yok zaten be. Ha, şuralara bakalım. Tamam be, özür dilerim, özür dilerim. Bakalım şimdi.
Patch to the arena. Neymiş bu? Biraz Fort Joy'u keşif edelim. Keşif eyleyelim. Şimdi Griff Mrif buradadır muhtemelen. Hilde diyor. Patrolman Klaus. Al lan.
Watch yourself.
Vallahi yanlış oldu. Nerede kapışacağım? Ben aslında size saldırmak istemedim ya. Vallahi istemedim. Ama böyle gelelim. Buna gerek yok. Record. Aa, buradaymış. Aa, bu Griff. Invis oldu. Okey. Kim bu? Bunun orada olması biraz tatsız tabi. Ve bende de okçu olsa fena olmaz. Şimdi bu kim? Yapıştır. Bu neydi?
Hurts, doesn't it?
Bu ne? Flesh Sacrifice. Öl be. Çok iyi be. Ya ki turn yok herhalde. Ay.
I sense something nearby.
No shit. Sen gittin ya çocuğum. Pes etme gibi bir şey yok mu acaba? Heal'a yok bizde heal'a. Arkadan vuracaksın be oğlum. Gelme. Öldü. <clears throat> Bu neymiş? Blurry. Başarılı.
I'm ready.
Ben bunları alamam ya. Öldüremem. Oo. Bu da gitti. Bu kaldı.
Bastard.
Them that pay the bills are cool. Time's up.
Ana bu ne ya?
Stabbing time.
Bu niye ayrı bir yerde? Hadi kapışalım o zaman. Fortify Dragon's Blaze. Oğlum çok canı var bunun da ya. Fortify yapsın. Yap. Ha kendine. Okey.
I'll yield to none.
Kuvvetli ya. Ama bu neden ayrı gayrı böyle onu da anlamadım. Shields up olsun. Bir can doldursun. Tamam. Ha, bu da Fortify yaptı. Biraz uzaklaşsam. Bir bunu atsam. Bir shield up yapsam. O ne ya? Blind. Böyle bir şey yapalım. Böyle bir uzaklaşsam. Bana uzaktan vurabiliyor mu? Aa, geldi, hayır. Çok vurdu, çok. Şunu bir yap oğlum işte. Hah. Şöyle düz vur. Ve şöyle yapıştır. Çok kalkanı var ya. Ne oluyor ya? Öncelikle bir kalkan yine koyalım. Biraz da uzaklaş. Çok iyi.
Neyse zaten yaptığımız şeyler yanımıza kalacak. Yani özel bir şey yapmadık. O yüzden bir problem yok. Ya bunun orada kalması bana bir garip geldi ya. Bu ne? Ha, ben şeyle konuşacaktım. Kamptakilerle konuşacaktım şimdi. Peki gideyim yanlarına.
Easy, eh?
Ne oldu? Ne oldu kankim? Ne oldu? Söyle. Ne oldu?
What do you want now? Make it quick.
Will source change back?
Ain't fit for beasts. Hell if I know.
Ha bak.
Don't rightly know if it can be done. Sure. Palamine made it as far as the Hollow Marshes even. They dragged his corpse. I never seen one myself, but me cousin up in Gore said one appeared from the cliff. If Boss trusts you to find something for him, you <laughs> better not disappoint him. You won't like him when he's disappointed.
Why hasn't Alexander always
Boss will be fine. He's got himself in a fit state now, but as soon as another shipment comes in, he'll be right as rain. Yeah, Boss is awful passionate about citrus. Watch yourself.
Nerede Grif? Bakalım. Ben bu Grif'e yemeğini falan bulacağım demişim.
You're back. Oh, it's so good to see you, mate. Sure.
Sanırım.
Is it not enough that you travel with me? Must you speak? Go on then. Bark away. Let's see if we can find any method in it. Oh, I think of them as little as possible. As much, I imagine, as you think of gadflies that... Not that there is anything wrong with you, of course, just that you're, well, not all that impressive. Well, whatever. Regardless, further study...
The skeleton pulls a notebook from his robes and starts.
Sorry, do carry on. Just act as you do in your natural environment.
Adam baya bilimsel çalışma yapıyor bizim hakkımızda ya.
Simply pretend I'm not...
Adama ırkçılık yaptım az önce de.
The Mask of the Shapeshifter. I crafted one. Of course, now that... With that mask, it certainly makes traveling through towns easier.